Merhaba arkadaşlar. Ben Vanlı Tayyar. Bazı arkadaşlar YouTube'dan serpme nasıl atılır diye video çekip gösterir misin dediler. Ben de onlara yardımcı olmak için bugün biraz gayret edeceğim. Arkadaşlar, serpme ilk önce sol el. Sol elin görevi. Sol el serpmeyi kement ipi gibi böyle topluyoruz. Kement gibi yani. Bunu topladık. Bu kadar kalacak. Yani yere değecek şekilde. Bunu aldık böyle buradan bir tane dirseğimizin üzerine. Kaymaması için de dirseğimizi böyle dik tutmamız lazım. Bu sol elin görevi. Şimdi sağ elde. Sağ el serpme zaten adını serpme diye yani serpersin. Örneğin bir tarlaya buğday serper gibi, tohum serper gibi. Buradan bir tanesini alıyorsun. Bu parmakla işaret parmağının arasına burayı sıkıştırıyorsun. Bu kalan kısımdan ortaya böyle topluyorsun bunu. Tabii benim serpme büyük olduğu için toplanması biraz zaman alıyor. Yeni öğrenenler için küçük bir serpme öneririm. Arkadaşlar bunu topladık. Şimdi elinizde farz edin tohum var. Tohumu tarlaya serpeceksiniz. Karşıda diyelim tarla. Sağ elimde tohum. Maalesef balık yok. Yok. Bir tane küçük bir balık.